Tüm dünyada her 8 kadından birini etkileyen önemli bir kanser türünden bahsedeceğiz. Meme kanseri. Meme kanseri erken tanı aldığında ve erken tedavi edildiğinde %99'a varan kür oranları saptayabiliyoruz. Aslında ilk başta bu kanserle ilgili farkında olmak önemli. Meme kanserinin en sık belirtisi memede ele gelen kitledir. Memede ele gelen her kitle kanser olmayabilir. %80'i aslında iyi huyludur. Önemli olan bunun farkında olabilmek. İkinci en sık şikayet ise her iki meme arasında bir asimetri yani uyumsuzluk görülmektedir. Yani hasta olan memede şişlik, deride çekinti, meme başında bir akıntı, kanlı ya da herhangi bir vücut sıvısı şeklinde seröz akıntı olabilir. Meme başında yara, kabuklanma gibi semptomlarla hasta doktora başvurabilir. Hasta bu şikayetle bize başvurduğunda nasıl bir yol haritası belirlemeliyiz? Öncelikle hastanın yaşına uygun radyolojik tetkikler istemeliyiz. Bu meme ultrasonu olabilir, mamografi, meme MR'la tanı konulabilir. Bu hastalarda bu tetkikler yapıldıktan sonra eğer şüpheli bir lezyon varsa mutlaka meme biyopsisine hasta yönlendirilmelidir. Meme biyopsisi sanılanın aksine ağrılı bir işlem değildir. Lokal anesteziyle uyuşturduktan sonra hızlıca memeden ince iğne ile beraber ya da kalın biyopsilerle beraber parça alınır. Ve bunun sonucunda gelen doku örneğiyle hastaya bir tedavi seçeneği sunulur. Meme biyopsisi sonucu tarafımıza geldiğinde bu hastalığın aslında gidişatı ve seyriyle ilgili bize bilgi verecektir. İlk bakışta bu tümörün hızlı gidişatlı mı yoksa daha yavaş seyirli mi bir tümör olduğunu patoloji raporundan anlayabiliriz. İkinci önemli konu ise hastalığın evresi. Meme kanserinden kaynaklı bir tümör ilk başta genelde koltuk altına, sonrasında tüm vücuda yayılır. Meme kanserinin evresine göre öncelikle ilaç tedavisi mi vermeliyiz yoksa ilk başta cerrahi mi konumlandırmalıyız? Bu bizim için çok önemli. Bunun için de multidisipliner tümör boardları yapılmakta. Aynı şekilde Medipol Mega Hastanesi'nde de haftada bir gün meme konseyi yapmaktayız. Hastaların yaşına göre, koltuk altına sirayet edip etmediğine göre tümörün, tümörün agresifliğine göre ve hastanın cerrahisini daha kolaylaştırmak amacıyla hastada daha erken tedavi seçenekleri sunulabilir. Bu nedenle tümör boardunda hem cerrahlarla beraber medikal onkologlar, radyasyon onkologları, nükleer tıp doktorları, meme radyologları, sadece meme üzerine uzmanlaşmış patoloji uzmanlarıyla beraber tümör konseyi yapılmaktadır. Tümör boardunun sonucunda hedefimiz hastaya en doğru ideal tedaviyi sunmaktır.